Anne, bunlar da ne böyle? Kızım, ay senin için çok güzel bir etkinlik hazırladım. Bak, sulu boya. He, anne biliyorum sulu boya olduğunu da okulda yapıyorduk. Evet kızım, bak bu ablanın sulu boyası. Artık sen kullanacaksın. Ya çok güzel. Oha, bir sürü rengi var. Evet, ablamın kullandığı belli. Biraz kirli kullanmış galiba. Evet, ablam bunlarla çok boyama yaptı. Bak şimdi sulu boya yapmak için ihtiyacın olan bir sulu boya paleti, su ve su her yere dökülmesin diye de tabii ki havlu. Hadi aç bakalım sulu boyayı. Tamam anne, açıyorum. Ay tabii ki bir de kağıt lazım. Hop, açtık. Aa, şöyle yapalım. Kağıtları buraya getirelim. Sonra sulu boyayı şöyle koyalım. Suyumuzu da böyle koyalım. Ha, şimdi sulu boya yapmaya hazırız. Evet, al bakalım fırçayı. Hop. Şimdi önce istersen ben yapayım. Bir tane ayıcık yapayım mı sana, senin için ister misin? Evet anne, çok sevinirim. Hop, fırçamızı suya daldırıyoruz. Ayıcığımızı ne renk yapalım? Kahverengi. Evet, bu kahverengi. Bu mavi. Açık mavi, turuncu, pembe, beyaz. Şimdi kahverengi yapacağız.
Anne o turuncu değil ki kırmızı.
Ay doğru söyledin kızım. Te, o zaman tekrar söyleyeyim. Kahverengi, lacivert, mavi, kırmızı, pembe, beyaz, turuncu. Evet, bu turuncu. Doğru söyledin kızım.
Daha sonra.
Evet, söyle.
Bekle. Anne, pembenin yanındaki açık pembe.
Efendim kızım. Hmm, tamam. Bak şimdi sana bir ayıcık çizeceğim. Şöyle önce bir yuvarlak yapıyorsun. Bu onun burnu. Sonra böyle düz çizgi, cinali gibi kolları, bacakları. Dur biraz daha alayım fırçama. Sonra kollarında bir ip var gibi yapıyorsun. Aa, çizilmedi değil mi kızım? Evet. Sonra ay dur şöyle çekeyim. Sonra ona geniş bir ip atlatıyorsun ayaklarıyla. Evet. Sonra onun gözlerini yapacaksın. Bu onun gözleri.
Evet. Şimdi onun kulaklarını yapacaksın. Bu onlar onun kulakları.
Anne.
Efendim anneciğim.
Sen bir kere şu çocuğun annesinin saçını bir kere boyadım, ben gördüm, sonra bir de yine gelmedi.
Hı? Aa, şimdi onun burnunu da boyayalım. Böyle burnunu. Ay dur biraz daha sulandırayım. Hmm, bol bol boya alayım. Ayıcığım burnunu da boyayayım. Hop boyadım. İşte bir ayıcık. Çizimi çok kolay değil mi? Ay çok basitmiş anne. Ama ben ayıcığı, gerçek ayıcığımı boyamak istiyorum. Ne? Bak getirdim bile. İşte bunu boyayacağım. Of tamam boya hadi. Zaten daha önce boyamışsın galiba. Evet boyamıştım. Yıkadım ama çıkmamış. Tamam tamam. Hadi boya bakalım. Şimdi ayıcığını ne renge boyamak istiyorsun? Anne vazgeçtim. Ayıcığımı kıyamadım. Daha yeni yıkamıştım. Ben şuradaki mavi elbisemi pembeye boyamak istiyorum. Hop pembe nerede? İşte pembe.
Açık pembe.
Açık pembe mi yapacaksın?
Hayır, kırmızı olsun ya.
Kırmızı olsun evet. Hop kırmızıya. Ay evet. O elbisem. Ama boyanmadı. Biraz daha boya sürelim. İşte boyuyorum. Evet oluyor biraz. Ama bu böyle kumaş olmadığı için, naylonumsu bir şey oldu, plastik bir şey olduğu için çok boyanmadı. Ama desenli oldu. Sevdim bu elbisemi. Evet kuruyunca giyerim. Anne bir kere de senin saçını boyayabilir miyim? Ne? Saçımı mı boyayacaksın? Tamam boya hadi bakalım. Ne renk boyayacaksın? Ne renk boyayacaksın?
Şu, şunu boyamak istiyormuş.
Tamam hadi boyasın bakalım ondan. Hop. İşte ay saçını boyuyorum anne, çok güzel oluyor. Oho anne bu çok güzel oldu. Renk kattı saçına resmen. Biraz da pembe boyayabilir miyim?
Hayır olmaz, sarı boya bence.
Bir tane biraz da pembe boyasın.
Hayır ya, sarı boyası.
Aa sarı mı? Ama zaten onun saçları sarı, çok görünmez ki. Bakayım. Bak çok görünmüyor. Pembe boyası renkli olur. Bak tokası pembe ya. Evet biraz da pembe. Ne? Siyah mı? Hayır.
<laughs>
Wednesday gibi olmak istemiyorum. Hayır saçımı neden böyle yaptın? Eyvah şimdi de turu kırmızı mı? Ne?
Saçım gökkuşağı gibi oldu kızım. Ya anne ne var, eğlendim işte biraz.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, biz bugün sulu boya etkinliği yaptık. Siz efendim.
Anne, birinciydik, ikinciye geçelim.
Evet tamam.
Birinciydik, ikinciye geçelim.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Birinciydik.